dedi. Yani o anlamda dedi. Yoksa tabii ki yani nişanı kız tarafı yapar yani.
Hayır efendim. O işler artık eskide kaldı. Şimdi öyle değil artık. Yani lütfen devir değişti. Eskidenmiş bu anlattığınız şeyler. Şimdi artık her şeyi çocuklar kendileri yapıyor. Yetişemedikleri yerde ailelerden destek alırlarsa işte herkes de kendi bütçesince destek veriyor. Yani bizim bu konularda böyle bir ısrarımız yok, böyle bir beklentimiz de yok. Yani kendilerini kötü hissetmesinler diye söyledim Haluk'cum.
Şimdi nişan poğaçası alışverişine ne zaman gidiyoruz?
Efendim?
Nişan poğaçası alışverişi dedim de nişan poğaçası. Ne zaman gideriz? Kim kim gideriz? Sizden kimler gelir? Bizden kimler gelir? Söyle bana bakayım, not alacağım. Söyle. Evet.
Şükrü, ocak sana emanet. Ben şu çayları dağıtım geleyim.
Tamam Yakup.
Kahvenin demirbaşları. Yakup'un borcunu öğrendik. Elimizdeki para sadece borcun bir kısmını ödüyor.
Gerekirse etraftan borç isteyelim arkadaşlar.
Abi kahve satılmadı değil mi?
Ne satılması oğlum?
Abi Yakup abi kahveyi satıyormuş. Bizim Giresun'da bir hemşeri talip olmuş kahveye.
Kahveyi mi? Kahveyi satamaz oğlum. Burası bizim evimiz. Yıkarım da ben bu kahveyi sattırmam.
Abi satıp borcumu ödeyeceğim demiş bizim hemşeriye.
Yapma ya.
3-5 bir şeyler de ben toparladım abi.
Durum bu kadar ciddi yani.
Öyle gözüküyor.
Arkadaşlar, durumun ciddiyetini anladık. Herkes gerekeni yapsın, sallansın.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız? Ya Hüseyin, duyduklarım doğru mu?
Doğru Kemal amca, doğru.
Yapma ya. O zaman ben de maaşı çektim. Al.
Bak. Bak aşkım sende var bir şey. Hadi söyle artık şunu.
Allah Allah, tutturdum var bir şey, var bir şey, yok bir şey diyorum. Tamam, ben kendi kendime kuruntu yaptım. Unut sen onu, sen şeyi düşün. Reklam geliyor. Reklam geliyor. Hadi yine iyisin.
Hayatım, lafı değiştirme lütfen bak.
Hı.
Peki tamam, söylüyorum.
Heh.
Ya Emre, ben senin annene ne diyeceğim? Ne demem gerekiyor senin annene? Abla mı diyeceğim, hanım mı diyeceğim, teyze mi diyeceğim? Teyze diyemem. Ne diyeceğim, ne demem gerekiyor?
Sen buna mı taktın kafayı?
Evet, buna taktım şu an resmen. Ben seni güldürürüm eğer sen gülmek istiyorsan. Geliyorum sana, ben derdimi açıyorum. Diyorum ki dardayım, boğalmışım, ne yapacağım, ne diyeceğim anana. Bir de senin anan yani, soruyorum sana. Hani bana yaptığın işe bak şimdi. Bak yine beni boğalttın. Sana bir daha gelip işe asla söylemem. Kalk, aldı beni bir darlık. Uzaklaş benden. Çekil haydi.
Gel yerim ben seni, gel.
Çekil. İstemiyorum seni.
Tamam. Bak vereceğim şifrelerimi. Ama var ya bir tane fotoğraf falan silersen yemin ediyorum oğlunu bir daha göremezsin. Bak unutursun beni. Bak vallahi ciddi söylüyorum. Tamam. Tamam hadi kapatıyorum hadi.
Kim?
Ha?
Kim?
Annem ya öyle ne yapıyorsun diye aramış.
İyi, selam söyleseydin.
Ha, söyledim, o da sana çok selam söyledi. Vallahi.
Tolga, akşam bir şeyler yapalım mı baş başa?
Efendim hayatım? Aa ne güzel fikir ya. Vallahi yapalım. Tamam.
Tamam.
Ben mi yapayım planı sen mi?
Lütfen.
Tamam ben yapacağım.
Sultan Hanım, ben bir nişan bohçası alışveriş.
Şöyle Sultan Hanım, sözünü balla kesiyorum ama şimdi Meltem onu bugün yarın organize eder. Bizim küçük kızın böyle bir kurs programı falan var. Yani onlar falan bir geçsin ondan sonra halleder o.
Haluk sen bir karışmasana.
Peki kim kim gidiyoruz? Söyle bana bakayım. Şimdi sizden kankacığım kesin gelir. Kankacığım. Kankacığım. Bizden halamın kızı, dayımın kızı. Yengem gelmese beni öldürür yengem.
Ben de kesin gelirim. Kalp hırsızı Simay'a tüylü topuklu terlik alınırken orada olmak istiyorum ben.
Sultan Hanım, ben bir nişan bohçası alışverişi organize etmeyi düşünmüyorum.
Uy, nasıl düşünmüyorsun?
Şimdi düşünmüyor. Yani daha sonra hani şu bizim küçük kızın kurs işleri falan bitsin ondan sonra dedi şey yapacağım diyor.
Haluk.
Sultan Hanım, Simay gitsin, gezsin, baksın. Ne istiyorsa alsın, onlar benim ona hediyem olsun. Ama benim onun aldıklarını görmeye ihtiyacım yok. Hatta başkalarının, yabancıların görmesine bence hiç gerek yok. Siz de biliyorsunuz bunların çoğu çok özel şeyler.
Şu an şoklar içerisindeyim.
Dünür, ben lan sen bu meseleye hiç karışmayalım. Bunlar kendi aralarında halletsinler.
Yani bence de.
Yani aslında Meltem şunu demek istiyor. Kalabalık olmayalım demeye çalışıyor. Hani Sultan Hanım, işte Meltem, Simay böyle hani üçü halletsinler diyor. O anlamda diyor yani.
Evet, yani bu kadar büyük bir alışverişin kalabalık içinde yapılmasına gerek yok. Ya ayrıca Simay'a sordunuz mu? Acaba o istiyor mu? Ya bir de onunla konuşmak lazım. Evet, biz eskiden yaptık, yaptık. Ben de yaptım. Ama şimdi devir değişti, artık eskisi gibi değil. Hem düşünürseniz artık alışveriş yapmak da çok kolay. Yani Simay'ın bir tıkla halledebileceği, istediğini alabileceği bir durum var.
Dolu şu halimiz.